Herkese merhaba. Bugün köye geldik. Kabakların içerisinden boruları çıkartacağız. Şimdi annem sürüyor. Evet, şimdi <clears throat> tarladan dışarıya çıkartmışlar zaten kenara boruları. Ee, böyle boyunca. Burada iki üç sıra vardı galiba. Ben ondan kelepçelerini açtım. Tabancaları birleştirdim. Ee, Emirhan boruları atıyor. Şevval tabancaları atıyor. Şeker tıpaları falan ben ayarladım zaten, birleştirdim. Annem traktörü sürüyor. Kabaklarımız da bu şekilde. Bir koşturdum, yoruldum. <laughs> O yüzden nefes nefese kaldım. Aradaki kabakların içerisinden boruları çıkarttık. <laughs> Bir koşturduk, yorulduk. Şeylerin e, bu çok uzun süredir hani ilk çıkar çıkmaz attık boruları, bir daha yer değiştirmedik. O yüzden böyle üzerlerine gelmişler. Bunları bunları çıkartmak zor oluyor. Ve dikenlerin içerisinden çıkartmak da zor. Şuradan bu tarafa girecek şimdi. Bir de kabakları çiğneyecek diye kabakları sağa sola atıyoruz. Bakın bu da süs kabağı. <laughs> Ay Allah'ım. Süs kabağı da ekmiştik ya. Burası annemin birinci kuyusunun olduğu yer. Şevval getir bakayım bir. Nasıl olmuş öyle?
Dalları şöyle sıkıştırmış oldum.
Ya da şekli de böyle olmuş. Burada dal mı çıktı ama dal var gibi değil mi?
Evet.
Bak dalları şey yapmış. Ay pardon, çekmiyormuşum. <laughs> Dalları yapmış. Sarmış. O da öyle şekil almış. Burası annemin birinci kuyusunu yaptırdığımız yer. İlk kuyumuz burasıydı. on bir tane direk diktirmiştik. Bir yüz metre ileriye. Yani bizim hikayenin başladığı tarla burası. O yüzden burada daha çok <laughs> çalışıyoruz. Çalışırken zevk alıyoruz burada. Evet, şimdi size e, nasıl açacağımı göstereceğim. Açtığımı daha doğrusu. <laughs> Gösterebilirsem tabii. <laughs> Şöyle koy şimdi. İnşallah arkadan annemlerin açtığı müzik sesi duyulmuyordur. <laughs> Kelepçeleri e, tek tek açıyorum. Şu kısımlarını çok gözükmedi ama şöyle açıyorum, çıkartıyorum. Tabancaları kenara bırakıyorum, sütyeleri. Sonra devam ediyorum. Borular kalıyor zaten. İki boruda bir tabanca takılı oluyor. İki boruda bir tabanca takılı oluyor. Onu da çok kaldırmadan açıyorum çünkü dediğim gibi yapraklar çok dolanmış. Annemler biraz geride kaldılar. <laughs> Ben önden koşturdum biraz yetişeyim diye, bir de video çekeyim diye. Şimdi ben devam edeyim açmaya. Sonra çekeriz yine. Bakın ne kadar büyümüş kabak ayağımın yanında. Şimdi e, bu hat zaten yarımdı. E, bu tarlanın alt kısmı sola doğru açıldığı için biz oraya yarım bir hat daha döşemiştik. O yarım hattı kaldırmış olduk. Şimdi tekrardan bu hatta gireceğiz. Ay vallahi <laughs> koşturmaktan yoruldum. Ya. Babam da bizi arabaya almadı. <laughs> Yürütüyor bizi. O arada şeymiş, annem açmamış müziği. Babam binmiş traktörü, o yüzden babam son ses müzikle geziyor da sürekli. <laughs> Evet. Böyle bakın buralar toplandığı için kabak toplama makinesiyle böyle şeritler açılmış. O aralardan giriyoruz. Evet, boruları topladık bir kısmını. Şimdi e, gidiyoruz Ömür'le. Normalde gelirken ben sürmüştüm. Babam beni bu tarafa attı yani. <laughs> Gidiyor onlar orada önde. Annem, Şevval, babam üçü öndeler. Emirhan. <laughs> Emirhan beni çek. Böyle yapıyor arkada. <laughs> Çekmiyorum değil mi? Çekmiyorum. Emirhan yanımda, biz de ikimiz boruların üstündeyiz. Ben buraya oturmaktan korkuyorum. İçlerinden fare çıkacak diye, ama bunları böyle kaldıra kaldıra döndüre döndüre koyduğumuz için bunlardan fare çıkmaz şimdi. Şuraya boşaltacağız. Sonra tekrar gideceğiz, tekrar dolduracağız. Emirhan beş at mı topladık? Beş at topladık. O an kenarında bir at mı vardı, iki at mı vardı?
Dört olabilir. Dört at var.
Aa, hayır, an kenarını diyorum. Şu başta hani
Yan kenar on altı. on altı tane vardı. İkişer, üçer var.
hani şu ilk gir, girip topladık ya şöyle boyun eline.
Evet. Evet.
Kaç at var orada?
Boydan boya on altı at var.
Başka bir şey sordum ama neyse. Bu orada on altı hat vardı. Biz orada dört beş, bence beş tane topladık. beş hat topladık biz orada. Şimdi şuraya boşaltacağız. Eve geldik zaten. Şurası bizim. Ters mi gösteriyorum şurası?
Geldik bakalım. Ekipmanların durduğu yer burası. Burayı düzelttiler. Kabak çekirdeğinin bir kısmını buraya sereceğiz. Bir kısmını zaten bizim kendi e, evimizin önüne sereceğiz. Bizim evimiz burası. Burası da borularımızı koymuşlar oralara. Direkt damperi kaldırıyorlar çünkü onları düzeltmeye vaktimiz yok. Evet, tabancaları, fiskiyeleri buraya indirdi babamlar. Boruları da karşıya döktüler. Şöyle çekeyim. Bir yandan da hava gürlüyor. Bu taraftan geliyor çok kötü yağmur. Biz eve girdik, namaz kıldık, yemek yedik. Şimdi daha yeni çıkıyoruz. Gideceğiz artık. Yağmur başlayana kadar da orada yapacağız. Yine boru toplamaya gidiyoruz aynı tarlaya. Evet, Şevval geliyor. <laughs> Tarlaya geldik şimdi. Babam bizden önce gelmişti. Kabakları topluyor. Biz de şimdi daha yeni geldik. Emirhan'la Şevval arkada. Annemle ikimiz buradayız. Babam bize yerleri açıyor şu anda. Şöyle. Boruların yanlarından gidiyor yani. Biz de traktörle içerisine girebilelim diye. Evet, yağmur başladığı için biz traktörün içerisine bindik. Bir hattı full topladık. Diğer hattın da yarısına kadar toplayabildik. Şimdi bekleyeceğiz bakalım bulut yağmuru gibi gider mi gitmez mi? Biraz bekleyelim. Babam da şurada kalmıştı. Şimdi gitmiş. Evet, şuradan gidiyor. Gördünüz mü? Cama odakladığı için çok gözükmüyor. Evet. Şimşek duydunuz. Şu anda aslında yağmur dindi. Ama biz eve geldik çünkü aşırı çamur oldu her yer. Şu an gölet oldu böyle. O yüzden biz eve geldik. Ee, Nivolant'ı orada bıraktık. John Deere'yle geldik. Bunda zaten kabak topluyordu babam. Şimdi buraya söylediğim gibi fiskiyelere indirdiler. Burada şeker tıpalar, e, vanalar, teyler, dirsekler, istavrozlar her şey de burada duruyor. Geri kalan borular da şu arkada gördüğünüz alana indirildi. Bir kısmında şuradaki e, şurada ekipmanlarımız duruyor. Yani buraya da indireceğiz. Çünkü altı bin beş yüz tane boru var toplanması gereken. Biz normalde iki haftadır Ankara'da duruyorduk Şevval'le beraber. Çok kötü şimşek çakıyor. Dün akşam geldik. Dün cumaydı zaten. Bugün duracağız. Yarın duracağız.
Belki pazartesi sabah döneriz. Belki yarın akşam döneriz. Tam belli değil. Ee, bu videoda bu şekilde olsun bari. Çünkü çok fazla çekim yapamadım. Böyle küçük kabaklar da topladım cebime. Orada yeşilleri. Ee, bu video bu kadardı. Şimdi babamlar geliyor, bakın şimdi. Tamam. Babam da şimdi şeye gidiyor. Ya dedemlere gidiyor. Ya da artık Senksonini falan mı indirecek? Ne yapacak? Oraya gidiyor herhalde. Bu video bu kadar olsun. Diğer videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.